Giderken telefonla konuşabileceğiniz aklınıza gelir miydi?
Görmüş olduğunuz bir mobil telefondur. Daha önceleri mobil telefon olarak bilinen telefonlar araçlarda kullanılmaktaydı. Teknoloji gelişmesinden dolayı bu boyut olarak daha küçülmüştür. Mobil telefon Türkiye'de halen 100 bin üzerinde aboneye sahiptir ve kaplama alanı olarak şehir merkezlerinin %95'i ve ana karayolları ve diğer karayolları da %75'inden fazlasını kaplamış bulunmaktadır. Burada mobil telefon numaraları doğrudan olarak cihaza programlanmaktadır. Burada sim kartı gibi herhangi bir kart kullanılmamaktadır. Ücretlendirmesi ise normalde 9 saniyede bir, akşam saat 18 ve sabah 8 arası ise 15 saniyede bir ve normal resmi tatillerde de 15 saniyede bir kullanılmaktadır. Ayrıca bunların hastanelerde, benzin istasyonlarında ve elektronik ateşleme yapan araçlarda kullanılması da sakıncalı görülmektedir.
Cazip indirimler, sürekli yapılan reklamlar, bazen de özenti son yıllarda cep telefonu sahiplerinin sayısını artırdı.